Altıgen içinde bir x sayısı yazdığı zaman bunu bir bölü x eksi iki olarak dışarı çıkarttığımızı söylüyor bize. Ee, bir tane tanımlandığına göre diyor e, işleminin sonucu hangisi olduğunu bize soruyor. Buraya baktığımız zaman yani ne diyor bize? bir bölü a eksi iki artı bir bölü b eksi iki artı bir bölü c eksi ikiyi on olarak vermiş. Alttaki ifadeye geldiğimiz zaman a bölü a eksi iki artı b bölü b eksi iki artı ne diyeceğiz burada? C bölü, e, c bölü c eksi iki diye yazmış olacağız. Bunun kaça eşit olduğunu bize soruyor. Burayı düzenlediğimiz zaman nasıl düzenleriz? Burası nedir? bir e, eksi a eksi iki yazdığımız zaman burası kaç yapmış olur? Paydayı eşitlediğimiz zaman bu şekilde bunu düzenlemiş oluruz. Tabi burası nedir? Artı. Aynı şekilde diğerine baktığımız zaman bir artı iki bölü b eksi iki artı, bunu da bu alt tarafa doğru yazarsak veya hepsini burayı bir silip burayı tekrar düzgün şekilde yazacak olursak daha küçük puntoda daha anlaşılır olacaktır. bir eksi ne yazacağız o zaman? Ee, a eksi iki burası. Burası da nedir? iki. Burayı artı olarak yazdık. Artı bir bölü iki bölü yine artı b eksi iki artı bir artı iki bölü ne demiş olacağız? C eksi iki demiş olacağız burada. Baktığımız zaman burada bir, bir, bir var. Kaç yapmış olur? iki. bir daha üç. Artı iki parantezini alırsak ne gelmiş oluyor e, burası? bir bölü a eksi iki artı bir bölü b eksi iki artı bir bölü c eksi iki gelmiş oluyor. Bu ifade üstte var mı? Aynısı var. O zaman burası on. Ne olmuş olur burası? üç artı yirmi yani yirmi üç olmuş olur. Şıklara baktığımız zaman hangisinin yirmi üç geldiğini bu görmemiz gerekiyor. C şıkkına bakarsak nedir bu? bir bölü bir bölü yirmi beşten ikiyi çıkartırsak yirmi üç. Ters çevirdiğimiz zaman yirmi üç cevabını buluruz. O zaman cevabımızı C olarak söylemiş oluruz arkadaşlar.